Aldehit ve ketonun tepkimenin karşılaştırması önemlidir arkadaşlar. Bu şekilde tablo halinde verilmesi güzel olmuş. Bir de hatırlayalım bu tepkimeleri. Şimdi indirgenme tepkimesi aldehit de veriyor, keton da veriyor. Peki aldehit indirgendiği zaman şöyle hatta tabloyu biz de uzatalım. Durumlara bilgiler verelim. En azından örnekler verelim, açıklamalar yapalım. Şöyle yapalım. Aldehit, keton diye ben de ayırayım şöyle. Neler oluyor bir bakalım. Mesela indirgenme olarak aldehit verir, keton da verir. Aldehit indirgenirse ne olur? Birincil alkol, primer alkole dönüşür. Keton indirgenirse ne olur? Keton indirgenirse ikincil alkol oluşur. Peki yükseltgenme tepkimesi aldehit verir demiş, keton vermez. Evet, çünkü aldehit arkadaşlar yükseltgendiği zaman karboksilik asite, organik asite yükseltgeniyor. Zaten keton bu reaksiyonu vermiyor. Polimerleşme tepkimesi her ikisi de veriyorlar. Evet, doğru. Polimerleşme ile özellikle ben ketona bir parantez açmak istiyorum. Bir hani polimerleşme değil de bir trimerleşmedir ama en küçük Y'si olan kimdir o en küçük Y? CH3, C çift bağ O, CH3 yani aseton trimerleştiği zaman şöyle bir bileşik oluşuyor arkadaşlar. CH3, 1, 3 ve 5. karbonlara CH3 bağlı 1, 3, 5 trimetil benzen. Buna özel ismiyle mesitilen deniyor. Bunu da hani söylemiş olalım. Bir trimerleşme tepkimesi sonucu veriyor. Katılma tepkimesi veriyorlar. Pi bağı var. Pi bağından dolayı katılma veriyor ama her ikisi de halojenlerle ve halojen asitleriyle tepkime vermiyor. İstisna olarak bunları söyleyebiliriz. İstisna diyelim. Bunlarla vermiyor tepkime. Tollens'le ve Fehling'le aldehit veriyor ki zaten bu nedir? Tanınma tepkimesidir. Kimin? Aldehitle ketonun arasındaki farkı görmek açısından. Tollens'te tepkime verir aldehit, yükseltgenme tepkimesidir bu. Karboksilik asite dönüşür. Aynı şekilde Fehling'de de verir. Karboksilik asite dönüşür. Tollens'te tepkime sonucunda gümüş katısı oluşur dipte. Gümüş katısı oluşur. Fehling'le tepkimesinden de bakır bir oksit, kırmızı renkli çökelek oluşur. Yanma tepkimesi her ikisi de verir. Yandıkları zaman karbondioksit ve su oluşur. Tam yanma sonucu. Bunları da ne yaptık? Şöyle bir hatırlamış olduk. Tepkimelerin tamamını böyle bir aldehit ve ketonların verdiği vermediği tepkime tamamını görmüş olduk arkadaşlar. Peki geçelim şöyle bir sonraki sayfamıza. Burada da 3 tane sorumuz var. 3 soruyu çözelim. İlk sorumuz şöyle diyor ki organik bir X bileşiği KMnO4. KMnO4 potasyum permanganat. Nedir? Yükseltgeyici olarak oksijence zengin bileşikler yükseltgeyici olarak kullanılıyor arkadaşlar. Evet, diyor ki X bileşiği yükseltgenerek Y bileşini oluşturmuştur. Oluşan Y bileşiği de Fehling çözeltisiyle kırmızı çökelek oluşmuştur. Fehling çözeltisiyle kırmızı çökeleği aslında alkinler de oluşturur. Uç alkinler de oluşturur. Ancak burada Konunun daha doğrusu sorunun başında ne demiş arkadaşlar? Yükseltgenerek oluşuyor ve bu oluşan bileşik Fehling'de. O zaman arkadaşlar alkinler yükseltgenmeyeceği için doğal olarak buradaki maddemizin Y bileşiğimizin aldehit olduğunu söyleyebiliriz rahatlıkla. O zaman aldehit bileşiği neyin yükseltgenmesiyle oluşur? Primer alkol. Yani X maddesi yükseltgeniyor KMnO4'te, Y'yi de oluşuyor. X maddesi birincil alkol, primer alkol, Y maddesi de bir aldehit. Çünkü aldehitimiz ne yapacaktır? Fehling çözeltisindeki bakır artı 2 iyonların indirgenip Y maddemiz karboksilik asite yükseltgenirken burada da bakır 1 oksit olarak kırmızı renkli çökelek olarak ne yapacaktır? Çökecektir. O zaman her şey yerine oturdu. O zaman X bir sekonder alkol olabilir mi? Bakın ne yazdık altına? Birincil alkol yazdık. Olamaz. Sekonder alkol ikincil alkoldür. Y aldehit olabilir mi? Evet olabilir. Şimdi burada neden olabilir diyor biliyor musunuz aslında? Bunun bir nedeni daha var. Önce bir cevabı bulalım sonra söyleyeyim nedenini. Her ikisi de polar moleküllerdir. Evet sonuçta alkolümüz de polardır. Aldehitimiz de polardır. Cevabımız yalnız birdir. Şimdi neden olabilir diyor. Çünkü arkadaşlar istisna bir durum var. Kim o? Metil alkol hani 3 kere yükseltgenebiliyor ya. 3 kere yükseltgendiği zaman şöyle hatta hatırlayalım. Metil alkolün ilk kademe yükseltgenmesinden ne oluşuyor? Metanal oluşuyor. Metanal bir kademe daha yükseltgendiği zaman metanoik asit oluşuyor. Metanoik asit oluşuyor. Bir kademe daha yükseltgenince karbonik asit oluşuyor. Bunu söylemiştik. Yükseltgenme tepkimesi normalde karboksilik asitte kalırdı ama bu bir sonraki basamağa da gidiyor. Şimdi neden gösterdim bunu? Çünkü arkadaşlar bakın formik asit bir karbonlu karboksilik asitimizin şu şekilde fonksiyonel grubunu yuvarlak içine aldım. Bakın C çift bağ OH. Şimdi bir de sol taraftan bakın bu bileşiğe. C çift bağ OH. Yani formik asitte istisna olarak aldehit grubu taşıdığı için aldehit grubu taşıyan tek karboksilik asit budur. Organik asit budur. O yüzden aldehitlerin tanınma tepkimesi olan Tollens ve Fehling'de bu da verir reaksiyon. O zaman belki şöyle olmuş olabilir bu. Hani aldehittir X maddesi yükseltgenmiştir. Y maddesi karboksilik asit oluşturmuştur. Bu da olabilir. Ama sonuçta arkadaşlar hani olabilir dediği için sıkıntı yok. Cevabımız nedir? Kesinlikle yalnız birdir. Hani böyle bir özel durum var. Ondan dolayı dediğini söyleyebiliriz. Peki geçiyorum bir sonraki soruya. Şimdi sayısal sorulara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sorumuz şöyle. 14.4 gram etil metil keton. Bunu yazarken özellikle arkadaşlar açık yazarsanız bence daha rahat edersiniz. Çünkü hani kapalı formülden gitmeye çalışırsanız işte etil, metil, keton, 2 karbon burada, 1 karbon burada, 3 karbon, 3 karbonlu keton diye yazarsanız sorunuz gider arkadaşlar. Çünkü bu 3 karbonlu bir keton değildir. Bu 4 karbonlu bir ketondur. Karbonil grubundaki karbonu unutmayınız. Yani şöyle C2H5 etil, Metil keton. Yapımız bu. İndirgenmesiyle. Peki indirgeyelim. İndirgeyici olarak işte lityum, alüminyum, hidrür, sodyum, bor hidrür gibi hidrojence zengin bileşikleri kullanıyoruz ya da direkt hidrojen katıyoruz. Nikel ve platin katalizörüne. Şu kısmı arkadaşlar döndürüyorum. Neye döndürüyorum biliyor musunuz? Alkole. C2H5, C2H5, C, OH. Bakın OH bağladığımız zaman alkol oldu. Karbon 4 bağ yapsın diye buraya hidrojen bağladım. CH3. Aradığımız madde bu. İndirgenme sonucu oluşan alkolümüz bu. Tamam. Oluşan alkolün diyor tam yanması için. Bir de bunu yakacağız. Şöyle kapatıp yazalım bunu artık. Sonuçta yanma tepkimesi, genel bir tepkime yazacağım. Toplam kaç karbonlu bir alkol bu? 2, 3, 4 karbonlu bir alkol. 4 karbonlu alkolümüzün kapalı formülü şu değil midir? C4H10O. Genel formülü olacak. CN H2N artı 2 O'ya olacak. Evet. C4H10O artı O2. Yandığı zaman 1 molü 4 mol karbondioksit çıkacak. 5 molde su çıkacak. 8, 5 daha 13 tane oksijen çıkmış. Bir tanesi alkolün içinde geriye kalıyor 12. Şuraya 6 olursa denklem denkleşir. Peki şimdi artık sayısal verileri yazalım. 14.4 gram etil metil keton. Bizim ketonumuzun mol kütlesi ne? Kapalı formu şu değil mi? C4 H8O. 4 tane karbon var. 12 çarpı 4'ten 48. 8 hidrojen. Oksijende bir tane var. 16 mol kütlesi. Topladığımız zaman arkadaşlar kaç yapıyor? 72 yapıyor. 72. 1 molü 72 gram. Bizde kaç gram var? 14.4. O zaman 14.4'ü 72'ye bölerseniz kaç mol çıkacak? 0,2 mol. Demek ki bizim elimizde 0,2 mol keton var. İndirgedik. Kaç mol alkol oluştu? Yine 0,2 oluştu. Birebir arkadaşlar. Bu alkol geldi. Ne yaptı? Yandı. 1 mol alkolü yakmak için 6 mol oksijen lazım. 0,2 mol yakmak için 1,2 mol oksijen lazım. Evet, bulduk oksijenin mol sayısını. Ama bize normal koşullardaki hacmini istiyor arkadaşlar. O zaman geçiş yapalım. 1 mol gaz NŞA'da 22,4 litre hacim kaplarsa 1,2 mol gaz normal şartlarda ne kadar hacim kaplar diyoruz. 22,4'ün üzerine bir de 0,2 çarpı 22,4'ten 4,48'i ekliyorum. 22,4 artı 4,48'den 26,88 litre çıkacaktır. Cevap D şıkkı. Ne yaptık? Önce ketonumuzu indirgedik. Sekonder alkole dönüştürdük. Sekonder alkolü de yaktık. Yanma sonucu karbondioksit ve su çıktığını söyledik. Peki geçtiğim bir sonraki soruya arkadaşlar. Eşit mollerde aseton ve izomer olan aldehit. Aseton CH3, C çift O CH3, dimetil keton ya da propanon adıyla bilinen değil mi arkadaşlar? En küçük ketonumuz.
Bunun izomeri olan aldehit de, yani o zaman 3 karbonlu aldehitten bahsediyoruz. CH3, CH2, C çift bağ OH, yani propanalden bahsediyoruz. Propanal ya da propiyonaldehit. Tamam, şu anda ketonumuz da belli, aldehitimiz de belli. Şimdi diyor ki Tollens çözeltisiyle tepkimeye girdiğinde, arkadaşlar Tollens'le tepkimeye girecek olan kimdir? Propanaldir. Aldehit girer reaksiyona, keton girmez. Girmiyorsa, girsin o zaman. Çünkü 10.8 gram gümüş oluşuyormuş. Tepkimeye sokalım. Propanal aldehitimiz bir tanınma reaksiyonu olan Tollens'te reaksiyona girdiği zaman Tollens'teki gümüş artı bir iyonu, gümüş nitratın içindeki gümüş artı bir iyonları bazik ortamda amonyaklı değil mi? Şartları yazmıyorum. Bu arkadaşlar aldehitimiz yükseltgendiği zaman karboksilik asite dönüşecek. Karboksilik asite dönüşecek. Gümüş artı bir iyonları da gümüş katısına indirgen. Denklemi denkleştirdiğim zaman 2 mol gümüş artı bir iyonu 2 mol de gümüş katısı oluştuğunu görmemiz gerekiyor. Burada 1'e 2 oranı bilmemiz lazım arkadaşlar. Bizim aldehitimiz yükseltgeniyor. Karboksilik asite, gümüş artı 1 ise indirgeniyor. Gümüş katısına, hatta bu gümüş katısına ne deniyor? Gümüş aynası deniyor değil mi? Gümüş aynası kabın içerisinde ne yapıyor? Parlıyor. Kabın iç yüzeyini ne yapıyor? Kaplıyor arkadaşlar gümüş. Burada arkadaşlar soruda bir eksikliğimiz var. Onu da ben yazmış oldum. Gümüşün atom kütlesini vermesi lazımdı. Gümüşün atom kütlesini ekleyiniz siz de. 108 olarak ekleyin. Şimdi kimyasal hesaplama olduğu için bunu bilmemiz lazım. 10.8 gram gümüş katısı kaç mol yapar? 1 mol 108 olduğuna göre demek ki 0,1 mol yapar. 0,1 mol gümüş oluşabilmesi için reaksiyona girmesi gereken aldehitimiz kaç mol olur? 2'ye 1 oranı varsa demek ki burası 0,05 mol olması lazım. Arkadaşlar aldehitimiz 0,05 molmuş. O zaman ketonumuz da 0,05 moldür çünkü bunlar eşit mollerdeymiş. 0,05 mol asetonumuz var. Peki aseton dediğimiz yapı C3H6O mudur? Evet, kapalı formülü. Yani 1 molü 36 artı 6 artı 16'dan kaç yapar? 36, 42, 48, 58. 1 molü 58 gram yapar. 0,05 molü kaç gram yapar? 0,05 çarpı 58. Bir sayıyı 0,05 ile çarpmak demek arkadaşlar onu 20'ye bölmek demektir. 20'ye bölerseniz 58'i 2,9 gram olduğunu bulabiliriz. Cevabımız 5. Evet, bakın sorulabilecek soruları da gördünüz. Bu şekilde kimyasal hesaplamada da bilmemiz lazım. Sadece reaksiyonda ne oluştuğunu değil, bir de bunu ne yapmamız lazım? Kimyasal hesaplama olarak da görmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Evet, şimdi geçiyorum. Aldehit ve ketonlardan tanımamız gereken üyeler var. Bu üyeleri bir tanıyalım bakalım. Aldehit ve ketonların kullanım alanları arkadaşlar. Sıradaki bölümümüz büyük moleküllü aldehit ve ketonların birçoğu hoş kokulu moleküller oldukları için genellikle gıda sanayinde, kozmetik alanlarında sıklıkla kullanıldığını söyleyebiliriz. Meyvelere tat ve bitkilere koku veren birçok madde aslında aldehitlerdir diyebiliriz. Peki, şimdi tanımamız gereken müfredatta geçen arkadaşlar aldehitler ve ketonlar kimler? Bunları tanıyalım. Formaldehitle başlıyoruz. Formaldehit, şöyle ben hepsinin açık formülünü, yarı açık formüllerini yazayım. IUPAC adlarını da yazayım. Mesela formaldehit nedir? En küçük aldehitimiz H, C, çift bağ, O, H. Böyle yazabiliriz. Ya da bunu şöyle yazabiliriz. H, C, H, O, D yazılmış şekli arkadaşlar bilin ki nedir? Formaldehiti temsil ediyordu. Hatta kapalı formül yazarsanız C, H2O olarak da gösterebilirsiniz. Bu tabii ki formaldehit bunun özel adıdır. IUPAC adıyla nedir bu? Metanal olarak bilinir arkadaşlar. Peki neymiş formaldehit? Suda iyi çözünür, renksizdir. Oda koşullarında gaz halde bulunan bir aldehitimizdir. En küçük karbon sayılı aldehitimizdir. Bir karbonlu aldehitimiz. Formaldehit ve polimerleri mikrop öldürücü olduklarından dezenfektan olarak kullanılır. Sabun yapımında kullanılıyormuş arkadaşlar. Deterjan yapımında kullanılıyor. Şampuan yapımında kullanılıyor. Bunların hani dezenfektan amaçlı kullanım alanlarına bunları sayabiliriz. Formaldehitin %40'lık çözeltisine formalin deniyor. Bu formalin proteinleri sertleştirip bozulmasını önlüyor. Bu nedenle proteince zengin gıdaların korunmasında, tıpta analizi yapılacak dokuların bozulmadan uzun süre saklanmasında kullanılır. Arkadaşlar kadavraların muhafazasında kullanılıyor. Kadavra muhafazasında kullanıldığını söyleyebiliriz. Kadavralar bu çözelti içerisinde bekletiliyor. Formalin çözeltisi içerisinde bunu söyleyebiliriz. Peki gelelim diğer aldehitimiz kim? Asetaldehit. Asetaldehit 2 karbonlu aldehitimiz. CH3, CH3, C çift bağ O H. Şöyle kapatalım yine bunu. CH3, CHO şeklinde. Kapalı formu C2H4O'dur. IUPAC buna ne der arkadaşlar? 2 karbonlu olduğu için etanal diyor değil mi? Etanal. 2 karbonlu aldehitimiz. Renksiz, keskin kokulu, zehirli bir sıvıdır. Suyla her oranda karışır. Organik bileşikler ve yapay kauçuk eldesinde kullanılmış asetaldehit. Gıdalarda doğala özdeş aroma verici olarak kullanılır. Genelde içindekiler kısmına bakarsanız hazır gıdaların doğala özdeş aroma verici diye bir cümle duyarsınız zaten. Onun da içinde çok sıklıkla kullanılan bir kimyasal madde asetaldehit. Asetilene su katılmasıyla elde edilebilir diyor ki o zaman biz bunu bir hatırlayalım. Asetilen alkinlerin en küçük üyesi. Tautomeri olayından bahsediyorum arkadaşlar. Su katıyorum şimdi, bakın dikkat edin. Su kattığımız zaman bunu H ve OH diye şöyle ayıralım. Hidrojeni atıyorum bu karbona, OH'ı da buraya bağlayalım. Çünkü simetrik olduğu için kimin nereye katılacağı önemli değil. CH, OH.
İkili bağ düştü. Bir tane pi bağını kırdım. CH2. Şu anda oluşan yapıya ne diyoruz biz? Enol yapısı diyoruz. Kararsız bir ne yapısı oluştu? Enol yapısı oluştu. Kararlı hale gelebilmek için ne yapıyordu? Tautomeriye giriyordu. Ne oluyordu? Pi bağı karbonla oksijen arasında kırılıyor. Hidrojen ise komşu karbona göç ediyor. Bu olaya tautomeri diyorduk. Ok şeklinde, çift ok şeklinde gösterdim. Denge olayıdır. Okun sağ tarafı olan gideni biraz daha büyük çizdim. Çünkü denge o tarafa doğru baskındır. Kararlı olan molekül o tarafta çünkü. Neye dönüştü? C çift bağ OH CH3 bakın asetaldehit oluştu arkadaşlar. Asetaldehit. Asetaldehit oluşturduk. Kararlı olan durum budur. Kararlı durumumuz budur. Bu olaya ne deniyordu? Tautomeri. Tautomeri deniyordu. Hem elektron çiftinin hem de atom grubunun yer değiştirmesi olayıdır. Genel anlamda aldehit olan tek durum budur arkadaşlar. Diğer genellememiz ketondur. Yani aslında şu cümle daha mantıklıdır. Sadece asetilene su katılırsa aldehit oluşur. Diğer tüm alkinlere su katılması keton ile sonuçlandığını söyleyebiliriz. Peki geçiyorum. Başka aldehitimiz var mı? Bir de benzaldehit olması gerekir. Evet, benzaldehit arkadaşlar. Bu da aromatik bir aldehittir. Şöyle çizeyim ben. Benzen halkasından bir hidrojen çıkıp yerine aldehit fonksiyonel grubu bağlanınca oluşan yapıdır. C6H5 CHO diye yazabiliriz. Ya da kapatalım bunu. C7 H6O şeklinde gösterebilir miyiz? Gösterebiliriz. Benzaldehit biraz daha özel bir durumda arkadaşlar. Hatta konu anlatımında benzaldehit ile ilgili şu bilgileri de söylemiştik. Benzaldehit hatırlarsanız Fehling ile reaksiyona girmiyordu. Fehling'i tanınma reaksiyonu olarak kullanamıyorduk. Tollens'te de ancak 80 derece üzeri sıcaklıklarda gerçekleşiyordu. Aromatik aldehitlerde böyle bir özel durumda var. Onu da hatırlatmış olalım. Benzaldehit kozmetik ve boyar madde endüstrisinde kullanılır. Bademin yapısında bulunan benzaldehit asetaldehitle birlikte hazır gıdalarda doğal aroma verici olarak yine kullanılmış. Evet, bademin yapısında olduğunu soruyorlar arkadaşlar. Benzaldehit acı bademin yapısında vardır. Aromatik bir aldehittir çünkü işin içinde gördüğünüz gibi benzen halkası var. Peki geliyoruz. Bir de ketonumuz var. Bilmemiz gereken o da en küçük ketonumuz. Kim? Aseton. CH3, C çift bağ O, CH3. Halk arasında bilinen ismiyle aseton. IUPAC buna ne der? Propanon der. Propanon der. Özel adıyla yine nedir? Dimetil keton olarak bilinen organik bileşiğimizdir. Kapalı formülü C3H6O'dur. Ya da şöyle kapatabiliriz bunu. CH3, CO, CH3 şeklinde kapatılabiliyor. Yarı açık formül şeklinde yazabiliriz.
Renksiz, kendine has kokusu olan bir sıvıdır. Suyla homojen karışım oluşturur. Uçuculuğu yüksek olan bir maddedir aseton. İyi bir çözücü olduğundan dolayı aseton halk arasında oje çözücü olarak bilinir. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Kanda eser miktarda, diyabet hastalarının idrarında bolca bulunur. Mesela bir idrar testinde aseton miktarının belli bir ölçünün üzerinde ise şeker hastalığı olduğu söylenebilir. Bu bilgiye dayanarak bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, geçiyorum. Aldehit ve ketonlarla ilgili demiş. Hangileri doğrudur? Yüksek karbonlu aldehit ve ketonlar hoş kokulu maddelerdir. Evet, doğrudur. Aseton iyi bir çözücü olan uçucu bir sıvıdır. Evet, oje çözücü olarak da kullanılıyor biliyorsunuz. Formaldehitten elde edilen formalin, yani %40 çözeltisi tıpta kadavraların çürümesini önlemek için kullanılıyor. Bunu da söylemiştik. Proteinin sertleştirilip bozulmasını önlediği için böyle bir görevi vardı arkadaşlar. Cevabımız o yüzden E şıkkı oluyor. Peki geçiyorum. Evet, bakın yine bunlar da bilinmesi gerekiyor. Tarçına kokusunu veren arkadaşlar sinamaldehittir. Bademe biraz önce bahsetmiştik, acı bademde. Benzaldehit bulunuyor arkadaşlar. Vanilyada da arkadaşlar kokusunu veren 8 karbonlu bir aldehit olan vanilin aldehiti arkadaşlar kullanıldığını söyleyebiliriz. Böyle bir özellik de var. Yine şöyle bir ben de ekstra bir tane daha söyleyeyim size. Yine kaynaklarda geçer. Salisil aldehit. Salisil aldehit. Nedir bu salisil aldehit? Keçi sakalı bitkisi de bir bitki de varmış arkadaşlar. Keçi sakalı bitkisi. Bunu da söylemiş olayım. Bu da geçiyor kaynaklarda, o yüzden vermek istedim. Evet, o zaman arkadaşlar bunları da gördükten sonra geçelim sorumuza. İki tane sorumuz var. Diyor ki genel formülü CnH2nO olan ve karbonil grubu içeren organik bileşin 0,4 molünü yakmak için 1 mol oksijen kullanır. Buna göre hangileri doğru? Şimdi şöyle genel tepkime bir yazalım mı? CnH2nO artı O2 ne olacak? N mol karbondioksit artı N mol su. Şimdi denklemi denkleştirelim. Yani N molleri yazdık zaten. Oksijenin katsayısını çıkarttım. 2N oksijen burada, N burada, 3N. Bir tanesi aldehit ya da ketonun içerisinde. Geriye kalıyor arkadaşlar. 3N eksi 1 bölü 2. İki tane oksijen olduğu için böyle yazdık. Denklemi denkleştirdik. Şimdi biz bu genel formülü ve karbonil grubu içerdiğini biliyoruz ya, bu ya aldehittir ya da ketondur arkadaşlar. Değil mi? Başka şansı yok. Çünkü karbonil grubu içerip genel formülü CnH2nO'ya uyuyor.
Karboksilik asitlerde, esterlerde karbonil grupları var ama onlarda genel formül tutmaz. Genel formülde orada iki tane oksijen var. Burada bir tane oksijen olması onun aldehit ya da keton olduğunu gösterir. Şimdi 0,4 mol yakmak için 1 mol. Şimdi ben yazdığım denklemle bana verilen sayısal verileri orantı kuracağım. Ana mantık bu. Mesela bundan şöyle okuyun bu denklemi. 1 mol CnH2nO ile 3N eksi 1 bölü 2 mol O2 tepkimeye giriyor. Doğru mu? Bana diyor ki 0,4 mol kullandığım zamansa 1 mol oksijen harcıyorum. Bakın orantı çıktı şu anda. 1 mol CnH2nO'dan 3N eksi 1 bölü 2 mol oksijen kullanılıyorsa 0,4 molden 1 mol kullanılıyor. İçler dışlar çarpımı yapalım. 1 eşittir. 0,4 ile 3N eksi 1 bölü 2'yi çarpıyorum. Şöyle çarpı yazın. 0,2 çarpı diyelim. 3N eksi 1 diyelim arkadaşlar. 1'i 0,2'ye bölerseniz 5 çıkar. 5 eşittir. 3N eksi 1. 6 eşittir. 3N. N eşittir 2. O zaman 2 karbonlu ve karbonil grubu içeren bir organik bileşik arıyoruz. O zaman arkadaşlar bu organik bileşiğin keton olma olasılığı yok. Çünkü ketonların en küçük üyesi 3'ten başlıyor. O zaman bizim aradığımız kim? 2 karbonlu aldehit. CH3, C çift bağ OH. Aradığımız madde IUPAC adıyla etanal, özel adıyla asetaldehit. Evet, bulduk arkadaşlar maddemizi. Buna göre bakalım. Bileşiğin yaygın adı asetaldehittir. Doğru söylemiş. Fehling çözeltisindeki tepkimeye girdiğinde bakır artı 2 iyonlarını bakır artı 1 iyonlarına indirgeyerek kırmızı çökelek mi oluştur? Evet. Sonuçta aldehitlerin tanınma tepkimesidir. Aldehitler Fehling çözeltisiyle, Fehling çözeltisinin içinde bulunan bakır artı 2 iyonu, Fehling çözeltisi nasıl hazırlanıyordu? Bakır 2 sülfatla sodyum potasyum tartarat çözeltisinin karışımından oluşuyor ama burada önemli olan bakır artı 2 iyonlarını içermesi. Bakır artı 2 iyonlarının indirgenerek bakır artı 1 iyonlarına dönüşüp bakır 1 oksit olarak çökmesiyle kırmızı çökelek oluşuyordu. Yani sonuçta aldehitler verir bu reaksiyonu, doğrudur. Asetonla fonksiyonel grup izomeri olamazlar. Çünkü aseton 3 karbonlu ketondur. Kendisi 2 karbonlu aldehittir. Karbon sayıları tutmuyor arkadaşlar. O zaman cevabımız 5. Evet, bir sorumuz daha var. Onu da görelim. Gelsin hemen. Diyor ki X1 bileşiği bir kademe indirgende genel formülü CnH2nO. Arkadaşlar bu genel formül alkol ya da etere ait. X bileşiği indirgendiğinde alkol oluşuyor. Aslında öyle düşünebiliriz. Neden eter oluşuyor demiyorum. Çünkü eterler indirgenmeyle oluşmuyor. Demek ki bu bir nedir? Alkoldür. Eter olamaz. X bileşiğini indirgiyoruz. İndirgeyicilerle Y oluşuyor. Y dediğimiz bir alkol. Peki alkol ama X ne o zaman? X arkadaşlar aldehit de olabilir.
Keton da olabilir. Çünkü aldehit de indirgenirse alkol, keton da. Keton indirgenirse arkadaşlar ne olur? İkincil alkol olur. Aldehit indirgenirse arkadaşlar birincil alkol oluşur. Yani böyle bir fark var. Aldehit indirgenirse primer alkol, keton indirgenirse sekonder alkol oluşuyor. Peki devam edelim, bilgilere bakalım. Z maddesine uygun koşullarda su katıldığında oluşan ana bileşik Y ile konum izomeridir. Tamam. Z'nin ne olduğu belli. Z alken arkadaşlar. Çünkü alkene su katarsanız alkol oluşur. Çünkü diyor ki oluşan alkol, oluşan ana bileşik alkol Y ile konum izomeri. Çünkü Y de alkol. Konum izomeri. Konum izomerisi nasıl oluşuyor? Fonksiyonel grubun konumunu değiştireceğiz. Yani OH'ın yerini değişmesiyle oluşmuş. Peki bir bilgi daha var. Onu da bakalım. Sonra hepsini toparlayacağız şimdi. 1 mol Z yakıldığında oluşan karbondioksit gazının normal koşullarda hacmi 67,2 litredir. Yani 3 mol müdür demek istiyor. 1 mol gaz NHA'da 22,4 litre, 67,2 litre. Evet 3 moldür. Şimdi 1 mol Z'den 3 mol karbondioksit oluşuyorsa demek ki 3 karbonlu bir alkenden bahsediyoruz. 3 karbonlu tek bir alkenimiz var. O da propen. Propene su katalım bakalım. Şimdi ikinci öncüle, ikinci maddeyi uyguluyorum şu anda. Artı H2O. Ana ürün demesi Markovnikov kuralına göre kat demek istiyor yani. Ne demek istiyor? İkili bağlı karbonlarda hidrojeni fazla olan hidrojeni OH'ı diğerine katlıyor. Kattığım zaman oluşan ana bileşiğimiz 2 propanol bileşimidir. Evet, sekonder alkol yani 2 propanol, izopropil alkol oluştu. Şimdi bakın arkadaşlar ana bileşik yani bu bileşik, oluşan bileşik Y ile neymiş? Y ile konum izomerisidir. Şimdi dikkat. O zaman arkadaşlar OH şu anda ikinci karbonda. Demek ki Y maddemizde birinci karbonda CH3, CH2, CH2, OH. Demek ki bizim aradığımız Y maddesi 1 propanol. O zaman arkadaşlar Y maddesi birincil alkol ise demek ki X maddemiz aldehit. X maddemizin aldehit olduğunu anladık. Aldehitimiz 3 karbonlu olacak. Çünkü 3 karbonlu bir alkol oluşmuş indirgenmesiyle. Demek ki aradığımız aldehit 3 karbonlu propanal. Propanal. X maddemizi bulduk arkadaşlar. Y maddemizi bulduk arkadaşlar. Z'yi de bulduk. Hepsini bulduk. O zaman okuyabiliriz artık öncüleri. X bileşiği propanaldir. Doğru söylemiş. 3 karbonlu aldehitimiz. X bileşiği Fehling çözeltisiyle tepkimeye girdiğinde bakır artı 2 iyonu bakır artı 1 iyonu indirgeyerek kırmızı çökelek oluşur. Evet, sonuçta aldehittir. Aldehitler bu tepkimeyi verir. Y bileşiği 1 propanoldür. Onu da bulduk arkadaşlar. Bakın yazdık buraya Y bileşiğini. Z maddesi polimerleşme tepkimesi verir. Çünkü Z bir alkendir. Z bir propen yapısıdır arkadaşlar. Alkenler polimerleşme tepkimesi verir diyoruz. Cevabımız E şıkkı. Hepsi doğru.
Aldehit ve ketonlar bitmiştir arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki dersimizde soru çözümleri devam edeceğiz. İki tane testimiz var. Soruları çözmeye çalışacağız. Hepsini çözebildiğimiz kadar çözmek istiyorum. Bir sonraki derste görüşürüz arkadaşlar.